Fidayda bitti diye üzüldünüz mü? Fidayda bitmez evlat, Fidayda bitmez. Fidayda yiğitlerin oyunudur. Yiğidin oyunu bitmez. doksan dokuz yıl evvel bir yiğit Ankara'ya geldiğinde onu Seymenler karşıladı. Ve o Seymenlere sordu, dedi ki: Efeler, neden geldiniz?
Paşam, seni görmeye, bu vatan uğruna ölmeye geldik.
Seymenler hep bir ağızdan söylediler. Millet yolunda kanımızı akıtmaya geldik. O tekrar sordu Seymenlere. Sözünüzde sabit misiniz?
Andolsun, andolsun, andolsun.
Seymenler hep bir ağızdan Ankara'nın göklerini çınlattılar. Andolsun! Fidayda bitmez. Seymenler Mustafa Kemal'e bir söz verdiler, o söz bitmez. Ankara'nın bahrına mızrak gibi çakılmış yiğitler gitmez. Allah sizi Türkiye'siz, Türkiye'yi sizsiz bırakmasın. Anasının kuzusu. Bu yurdun aslanı. Allah bu ülkeyi sensiz bırakmasın.
Paşam, Kopuz Albay çok özür diledi. Sizi kendi uğurlayamadı diye çok üzgündü paşam.
Onun işi başından aşkın Karagöz. Yeter ki olacakları yerde vaktinde olsunlar. Sağ salim geri dönsünler. Bu bana yeter.
Paşam bir şey soracağım. Seymenler Atatürk'ün karşısında Fidayla oynamış mı gerçekten?
Onu bilemem Karagöz. Ama kendisi zeybek oynadı. Bir köpeği, bir iğde ağacı vardı. Kuru fasulyeye bayılırdı.
Vallahi benim de en sevdiğim yemek kuru fasulye, hem de açık ara en sevdiğim yemek kuru fasulye paşam. Yanında bir de soğan olacak ama soğanı böyle yumrukla kıracaksın ha. Böyle kibar bebeler gibi böyle ince kıyım olmayacak. Böyle soğanın beynine böyle yumruğu geçirdin mi paşam böyle soğan anam anam diye inleyecek ya. Ah ulan şimdi kuru fasulye olaydı da yiyeydik paşam vallahi billahi ya.
Lan her defasında bu kadar olmaz diyorum. Daha beteriyle karşılaşıyorum. Çetin Binbaşı'ya söyleyin de buraya gelsin. Bir de kara havacılıktan Hakan Yüzbaşı'yı bağla.
Emredersiniz komutanım.
Bir hamile kadınla kocasını öldürmüşler Kopuz. Düşünebiliyor musun? Kadın hamileymiş. Allah belanızı versin be.
Köyden bir bilgiye ulaşılabilmiş mi komutanım?
Gelen ilk bilgilere göre teröristlerin başında uzun boylu esmer bir kadın varmış. Yanında da bir adam. Yabancı aksanıyla konuşuyormuş. Nasıl?
Çeto ile Roza.
Çeto'yla Roza tabii. Allah belanızı versin. Allah kahretsin. Bu kadar da değil. Giderlerken de yanlarında üç tane doktoru götürmüşler. Kılıç timiyle ilk irtibata geçtiğinde şu emrimi ilet. Önceliğimiz o üç doktoru sağ salim onların elinden kurtarmak.
Emredersiniz komutanım.
Kolay gelsin.
Sağ olun komutanım. Yeter. Ulaştınız mı ona?
Evet komutanım. Uygun bir yere geçmesini sizin arayacağınızı söyledik.
Kayda gir. Seyfi, bana bunun ne demek olduğunu söyle.
Ya albayım yemin ediyorum bana bir şey söylemiyorlar. O kadar zorladım. Dedim ya siz nereye gidiyorsunuz? Beni niye götürmüyorsunuz? Vallahi beni dışladılar.
Seyfi, bu saçmalıklar her gün kaç kişinin canına mal oluyor haberin var mı senin?
Ya albayım Allah belamı versin. Ben elimden geleni yapıyorum ya. Ya bak şimdi ben...
Seyfi, Seyfi. Eğer bana bir bilgi vermeyi beceremezsen bu irtibat biter, anlaşıldı mı?
Ya albayım.
Sözümü kesme. Eğer bana bilgi vermeyi başaramazsan bu irtibat kesilir. Sen de sonuçlarına katlanırsın. Bunu o kafana iyice sok.
Ya ben daha ne yapayım ya? Seyfi daha ne yesin ben anlamadım ki ya.
Başınız sağ olsun teyze. Şişt. Aslan parçası. Ağlama artık. Sen de ağlama fıstık. Bak. Al bunu da kardeşin. Tamam koçum. Artık bu güzel kız sana emanet, tamam. Tekrar başınız sağ olsun teyze.
Dostlar sağ olsun komutan. Kadıncağız gebeydi. Doktorlar hastaneye götürelim dediler. Can kurtarandan hemen inmedi diye ikisini de vurdular. İkisini de öldürdüler. O merhametsiz vurdu ikisini de.
Biliyorum teyze.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.